Merhaba, ben Serdar Güneş, Kocaeli Üniversitesi Elektrik Mühendisliği 4. sınıf öğrencisiyim. Deney seti üzerinden eksen senkronizasyonu uygulamasını göstereceğim. Öncelikle programı çalıştırıyorum. İlk olarak inputlardan birinci motoru çalıştırıyorum. Birinci motoru ikinci inputtan durdurabiliyoruz. Aynı şekilde hızlanma ve yavaşlama fonksiyonları var. Bu şekilde. Ardından ikinci motorun senkronize olarak başlaması için inputumu sinyali veriyorum. Bu şekilde durdurabiliyoruz. Bunun ardından da senkronizasyon oranını değiştireceğim. Görülebilir olması için birkaç kere değiştiriyorum. Bunun ardından senkronizasyon oranını yavaşlatacağım. Yavaşladı ve durdurdum. Birinci motoru da durdurdum. Bu şekilde izlediğiniz için teşekkür ederim.